Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim eti cin pasta. Öncelikle karıştırma kabına iki adet yumurtayı alalım. Üzerine bir buçuk çay bardağı şekeri ekleyerek güzelce çırpalım. Benim kullandığım yumurtaların iki tanesi çok küçük olduğu için üç tane kullandım. iki tane yumurta yeterli olacaktır. Çırptığımız yumurta ve şekere önce bir çay bardağı süt, daha sonra bir çay bardağından bir parmak eksik olacak şekilde sıvı yağ ekleyelim. Daha sonra bir buçuk su bardağından biraz fazla unu eleyerek ilave edelim. Sonrasında bir paket vanilya, bir paket kabartma tozu ve bir çay kaşığı kadar da portakal kabuğu rendesi ekleyerek hepsini güzelce karıştıralım. Güzelce çırptığımız kek harcını kenara alalım ve kullanacağımız kalıbın her tarafını katı yağla yağlayalım. Yağladıktan sonra tepsiye bir miktar un serpelim ve elimizle tepsinin kenarlarından vurarak unun her tarafına yayılmasını sağlayalım. Ve sonrasında kek harcını kalıba boşaltalım. Ve kalıbı birkaç kez tezgaha vurduktan sonra yüz seksen derecede fırına verelim. Altı üstü güzelce kızardığında kürdan testi yaparak fırından alalım. Ve servis tepsisine ters çevirerek ılınması için kenara alalım. Portakal sosu için küçük bir tencereye iki su bardağı portakal suyunu alalım. Üzerine yarım çay bardağı su, bir çay bardağı şeker, iki yemek kaşığı nişasta ve çay kaşığının ucuyla zerdeçal ekleyelim. Ve bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştırdıktan sonra ocağın üzerine alalım. Orta ateşte sürekli karıştırarak koyulaşana kadar pişirelim. İyice koyulaşıp göz göz olduktan sonra bir paket vanilya ilave ederek güzelce karıştıralım ve ocağın altını söndürelim. Daha sonra soğuyan kekin üzerine bir miktar dökelim ve spatula ile dikkatlice kenarlara doğru yayalım.
Üzerine kalan sostan azar azar ilave edelim ve aynı şekilde taşırmadan spatula ile yayalım. Sonrasında soğuması için kenara alalım. Son olarak üzerine bolca kakaolu pasta süsü serpelim. Burada ben portakal sosunun da görünmesini istediğim için üzerine kullandığım kakaolu pasta süsünü biraz az kullandım. Siz dilerseniz daha fazla kullanarak üzerini tamamen kaplayabilirsiniz. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir videonun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.